Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, haftanın ilk günü dedik. Yine yoğun bir gündem var. E, neler var elimizde? E, bu yılın ilk çeyreğinde Türkiye ekonomisi bir kez daha cari fazla vermiş gibi görünüyor. Peki bu rakamlar bize ne anlatıyor? E, diğer taraftan e, Euro dolara bakarsak dolar yirmi sekiz elli sekiz bizim yayın yaptığımız dakikalarda ama e, çarşıya baktığımızda sabah saatlerinde yirmi sekiz altmış iki altmış beşti ki bir müdahale söz konusu zannediyorum. yirmi sekiz altmış ikiye indi. Euro da otuz elli sekizde şu dakikalar itibariyle. Diğer taraftan Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'ten önemli bir açıklama var. Diğer taraftan toptan elektrik fiyatı düşürüldü. Bu acaba bizim evde kullanacağımız elektriğe yansıyacak mı? Mehmet Şimşek'ten enteresan bir açıklama geldi ama gerçeklerle ne kadar örtüşüyor? Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz. İyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru.
Evet, e, ne dersiniz? Neyle başlayalım? İsterseniz cari fazlamızla başlayalım. Hani o kadar ağzımız alışmış ki cari açık, cari açık deyince bu sefer cari fazla diyoruz. E, Haziran ayını takiben e, bu Ekim ayında da e, olumlu bir seyir izlemiş gibi görünüyor yapılan açıklamalardan. Eylül ayında bir nokta seksen sekiz milyar dolarlık bir fazlayla kapanmış görünüyor. E, ne diyeceksiniz bu rakam için, ne anlatıyor bize?
Yani bu bir trendi gösteriyor ama çok önemli bir rakam da değil. Dış ticaret açığımız devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin çok uzun yıllardır, yani bu yeni de değil, döviz kazanan bir ülke olmadığını biliyoruz. Döviz kazanamadığımız için de devamlı döviz açığımız birikiyor, döviz borcumuz birikiyor. Çünkü üretebildiğimizden çok fazlasını tüketiyoruz. Ve tükettiğimiz şeyler de tüketmeye mecbur olduğumuz şeyler. Yani mesela elektrik tüketiyorsun, elektriği ürettiğin makinaları ithal ediyorsun. O makinaları yedek parçasını ithal ediyorsun. Elektrik üretmekte kullandığın kaynakları, işte petrolü, doğalgazı, kömürü ithal ediyorsun gibi düşün.
Hı hı.
E, ilacı ithal ediyorsun, mercimek fasulyeyi ithal ediyorsun, yani yiyeceğini ithal ediyorsun. E, saman da ithal ediyorsun. Dolayısıyla e, üretebildiğimizden çok fazlasını tükettiğimiz için bu en nihayetinde bir döviz açığı yaratıyor. Buna da cari açık diyoruz. E, bunun tabii ana kaynağı e, mal ve hizmet ticareti. Burada yer almayan kalemler var. Mesela Türkiye'de kayıt dışı kaçak çalışanlar e, yıllık yirmi yirmi bir milyar dolar Türkiye'den e, para götürüyorlar. Ama mesela bu kayıtlarda görünmüyor. Niye? Çünkü kayıt dışı. Yani Türk ekonomisinin önemli bir kısmı kayıt dışı olduğu için e, bu rakamlar çok bir şey ifade etmiyor Ebru.
Burada tehlikeli olan e, ara malı ithali düşüyor ama tüketim malı ithali düşmüyor. Kısmen yatırım malı ithali de düşmüyor. Bu bize şunu gösteriyor. Kurlar düşük olduğu için tüketen tüketmeye devam ediyor. Yatırım yapmaya niyeti olan, işte makine parkını yenilemek isteyenler vesaire e, makine parkını yeniliyor ama üretim artmıyor. Çünkü Türk ekonomisi ara malı ithal ederek üretmeye devam edebiliyor.
Evet.
Böyle bir sıkıntımız var.
Evet. Peki tüketen tüketmeye devam ediyor dediğiniz zaman bir taraftan bir de vatandaşın tüketimine bakalım mı? Ee, geçim mücadelesi veren vatandaş gerçekten kredi kartlarına sarıldı ve kredi kartıyla tüketmeye çalışıyor Murat Bey. Bireysel kredi kartı harcamaları son bir yılda yüzde yüz yirmi iki, kart borçları ise yüzde yüz seksen artmış. Artık borçlar da ödenemeyecek noktaya gelmiş herhalde. Vatandaşın bu saatten sonra nefes alabilmesi herhalde her geçen gün biraz daha zorlaşıyor.
Ebru, buna bir başka açıdan da bakmak lazım. Yani enflasyonu doğru ölçmediğin zaman e, kart harcamalarındaki artışın nominal mi olduğunu, reel mi olduğunu anlayamazsın. Yani benim meşhur çekirdek şeyim var ya, çekirdeğin kilosu iki yüz otuz liraya çıkmış. E ben yarım kilo çekirdek alırken eskiden elli lira ödüyordum. Şimdi yarım kilo çekirdek alırken yüz on beş lira ödüyorum. E ne oldu? Kredi kartı harcaması arttı. Yani bu artış mal ve hizmet fiyatlarındaki artıştan dolayı mı ki mesela bunu benzin çok etkiler. Benzindeki artış, e, benzin seçimlerden önce kaç liraydı, şimdi kaç lira?
Evet.
E, netice itibariyle
Ama kart borçları da yüzde yüz seksen artmış Murat Bey, ödenemiyor da.
şimdi e, ödenemiyor mu, ödenmek istemiyor mu? Çünkü vatandaş e, bir kısmı ödenemiyordur. Orada kart borcundaki artıştan önemli olan Ebru, e, mahkemelik, yani davalık olan temerrüde düşen kart borcudur. Çünkü o da nominal olarak artmış olabilir. Ama şöyle düşün, sen ihtiyacın olan bir ürünü aldığın zaman onun fiyatının yüzde yüz artacağını ama kredi kartının uygulayacağı faizin yüzde otuzda kalacağını düşünürsen gidersin malı alırsın, kredi kartına yavaş yavaş ödersin. Ee, yani bir çeşit kredi kullanmış olursun.
Evet. Ki çok da fazla yapan var, haklısınız.
Tabii tabii yani e, gidiyorsun bakıyorsun e, insanlar kredi kartını çekiyor, yağ alıyor. Niye? E diyor bir sonraki ay e, yağ yüzde yirmi zam gelecek. E, kredi kartının faizi işte yüzde üç. E ben alayım diyor. Nasılsa almam gerekecek diyor.
Evet.
E, e, tabii bu bir müddet gelir eğer e, bir küçülme, bir daralma ve bunun yaratacağı bir istihdam kaybı, gelir kaybı olursa bu kredi borçları ödenemeyebilir. İşte o zaman soruna dönüşür. Ee, birçok yorumcu benim aksime işte kredi kartı borcu artıyor, millet ödeyemiyor, ödeyemiyor diyor ama burada ödemeyenler, ödeyemeyenler olduğu kadar ödemek istemeyenleri, ödemenin rasyonel olmadığını düşünenler de var.
Bu e, fiyat artışları e, tüketimi öne çekiyor açık söylemek gerekirse. Millet alıyor, e, bir daha bu fiyata bulamam diye deterjanını, yani özellikle bazı ürünler var. E, işte sebzeyi meyveyi alamazsın da e,
Dayanıklı tüketim mallarından var.
dayanıklı tüketim malı, işte deterjan, tuvalet kağıdı, ne bileyim onu bunu e, alıyorsun, kenara atıyorsun, bir daha bu fiyatı alamaz, alamam diye. Bu da enflasyonun bir diğer etkisi. Yani enflasyon insanların iktisadi davranışlarını etkiler.
Evet. Evet.
E, benim gördüğüm e, bu eğilim daha fazla. Burada e, probleme düşen kart sayısı ve probleme düşen e, borç miktarı bence daha önemli. Yani hukuki takibe düşenden bahsediyorum.
Evet, o da her ay açıklanıyor. Yakında o da açıklanır. Tekrar onu da konuşuruz.
Onu açıklan, onu, onu, onu konuşmamız daha önemli. Yoksa millet kredi kartını kredi olarak kullanıyor. Yakın zamana kadar zaten kredi kartının faizleri de çok düşüktü. bir nokta yirmi filandı. O fiyata krediyi nereden bulacaksın? Herkes kartı çekiyordu.
Evet, herkes limitini de yükseltiyor. Doğru. Peki, e, benzinden var.
Bu arada e, bir gözlemim var. Bankalar kredi kartı ve K M H e, limitlerini muazzam yükselttiler.
Evet.
Bunu pek konuşmuyorlar. Yani inanılmaz seviyelere çıktı bunlar ve oradan işte e, kredi kullanman da teşvik ediliyor bankalar tarafından.
Evet. Peki benzin dediniz, e, Kredi Dere-, Derecelendirme Kuruluşu, e, Fitch Ratings'in de petrol fiyatları ile ilgili bir öngörüsü var Murat Bey. iki bin yirmi dörtte petrol için yüz yirmi dolar uyarısı yapıyor. E, petrol o fiyata çıkarsa peki, e, bizim sonumuz ne olur Türkiye olarak? Biraz da onu konuşalım, ne dersiniz?
E, yani e, Türkiye'deki enflasyonist baskı çok daha yüksek bir seviyeye çıkar. E, aslında ons altınla petrol fiyatlarını kıyasladığımız zaman olması gereken rakam da yüz yirmili dolarlar. Bunu herkes biliyor.
Hı.
Şu anda bu seviyede kalmasının sebebi dünyadaki resesyon olasılığı. Yani işte işler kötü gider, ekonomide bir durgunluk olursa petrol talebi düşer olasılığı yüzünden e, petrol fiyatları artmıyor ama e, piyasalar canlanır, işler rayına girerse petrol fiyatları ciddi miktarda artar.
Evet.
Ben de aynı öngörüye katılıyorum.
Evet.
Tabii o zaman Türkiye gibi petrol ve doğalgaz gibi e, enerji kaynaklarına dışarıya bağımlı olan ülkeler çok zorlanır. İşte İran, Rusya, Venezuela, Amerika, İngiltere gibi e, petrol kaynakları olup bunları ihraç edebilen ülkelerse e, zil takıp oynar.
Evet. Peki Amerika demişken kısaca, e, şunu da sorayım. E, bu hafta Amerika'nın bütçe oylaması bekleniyor. Hatta yarın oylanacak. E, kapanma ihtimali de var tabii ki. E, oradan ne çıkar, ne dersiniz? Yani küreseli de etkiler mi? E, dolar, euroyu nasıl etkiler? Bizi nasıl etkiler bu kapanma söz konusu olursa?
Evet, şimdi bu kapanma dediğimiz şey <clears throat> daha ziyade Amerika'nın <clears throat> İç problemidir. Sık sık yaşanır, piyasalara çok etkilemez. Ee, ama Amerika nezle olursa dünyanın geri kalanı grip, kırılgan ülkeler zatürre oluyor.
Evet.
Ee, çünkü Amerikan ekonomisi bütün dünyayı domine ediyor. O yüzden e, umarım Amerikan ekonomisinde bir problem olmaz. E, Avrupa ekonomisinde bir problem olmaz. Çünkü oralarda problem olduğu zaman mutlu olan arkadaşlar var ama Türkiye gibi kırılgan ekonomiler oralardaki problemler çok mutlu olmuyor. Şöyle düşünün, sizin bir işletmeniz var, iş yapıyorsunuz, taşeronluk yapıyorsunuz. İş yaptığınız müteahhitin durumu veya iş yaptığınız fabrikanın durumu kötüye giderse mutlu olur musunuz? Yani ne bileyim, yan sanayi yedek parça üretiyorsunuz otomobil fabrikasına. Otomobil fabrikasının işleri kötü gidiyor, otomobil satamıyor, üretimi azaltacak. Siz o ne güzel işte şeyin işi kötü gidiyor diye sevinir misiniz? Bugün Türkiye'nin ihracatı, bizim zaten döviz kazanmakta sıkıntımız var. Türkiye'nin ihracatının çok büyük bir kısmı Avrupa ve Amerika'ya.
Evet.
Mesela Çin'le falan çok ciddi dış ticaret açığımız var.
Evet.
Dolayısıyla orada işlerin kötüye gitmesi bizi hiçbir şekilde olumlu etkilemez.
Evet. Peki Mehmet Şimşek'in açıklamalarına geçeceğim ama onun öncesinde de şunu sormak istiyorum. Bugün dedim ya gerçekten çok yoğun bir gündem var. E, toptan elektrik fiyatı düşürüldü. İndirim de e, yayınlandı resmi gazetede. E, şöyle on bir Kasım'dan geçerli olmak üzere kilowatt saat başına yüz on kuruştan kırk sekiz nokta yirmi bir kuruşa geliyor. Yani yüzde elli altıya aşkın bir indirim var. Yani e, E U H tarafından görevli tedarik şirketlerine yapılıyor e, bu indirim. Peki bu bize vatandaş olarak yansıyacak mı? Yani bizim evde lambayı yaktığımızda bir indirimimiz olacak mı?
Şimdi e, burada benim çıkarımım şu, e, iktidar e, seçim harcamalarına başladı. Gördüğümüz o seçimi kazanmak için vatandaşı mutlu edecek e, bir takım işler yapıyor. Bunu nasıl yapıyor? Kamu zararı yaratma pahasına yaratıyor. Bunu E U H ne yapacak? Görev zararı diye e, bütçeye atacak. Onu da kamu kaynaklarından ödeyeceksin. E, e bunu daha önce de yaptılar. Yani seçimler yaklaşırken hükümetler bunu yapar. İşte I M F'in falan da tam istemediği davranışlar bunlardır.
Evet.
Dünyada her şeyin fiyatı artarken, enerji fiyatları artarken, e, Türkiye'de her şeyin fiyatı artarken bunu yapmaları e, bir seçim harcamasıdır. Seçim harcamasının sonucunda iktidarlar oy toplayabilirler ama bunun bedelini halk öder.
Evet. Peki.
Yani senin evde kullandığın elektriğe indirim yapsan da ileride bu misliyle bindirim olarak
Yine bizim cebimizden çıkacak değil mi? Aslında bir cebimizden alıp yani koyup öbür cebimizden geri alıyorlar. Peki.
bunlar hep bedeli ödenen hareketlerdir.
Evet. Peki. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek şöyle dedi. E, Türkiye'ye yatırımcı güveni geri geldi. Türkiye'nin risk primi neredeyse yarı yarıya indi ki bu doğru. E, yani yatırımcı güveni geri geliyor. Bu da sermaye girişine yol açacak dedi.
Fakat dönüyoruz haberlere. Mazda Türkiye'den çekilme kararı aldı. H S B C Bank, e, ciddi ciddi yani pek çok şubesini kapatmaya karar verdi. E, hani yatırımcı güveni geri geliyordu, o zaman mevcut olanlar niye gidiyorlar?
Şöyle söyleyeyim, ben de bir ekleme yapayım. Büyük bir e, holdingimizin ortaklarıyla kurma, yabancı ortaklarıyla kurmak istediği pil fabrikası da e, yatırımdan vazgeçti. Şimdi e, doğrudur, C D S priminin düşmesi borçlanmada e, ve Türkiye'nin borcunu ödemesinde e, bir sorun olmayacağı şeyini gösteriyor, eğilimini gösteriyor ama üç yüz puanın üstü çok yüksektir. Yani zaten üç yüz puan üzerindekiler batık kategorisindedir.
Evet.
Şöyle söyleyeyim sana, mesela Almanya'nın risk primi e, böyle üç yüz puan falan değil, üç beş puandır. Amerika'nın bir iki puandır, İngiltere'nin iki üç puandır. Türkiye'nin üç yüzün üzerinde hala. E, puanı risk primi üç yüzün üzerinde olan çok fazla da ülke yok. Tabii bu bir aralar yedi yüzlere falan çıkmıştı, beş yüzlerin üzerine çıkmıştı. Oradan geri gelmesi güzel bir şey ama hala çok tehlikeli bir noktadayız. Yatırımcı gelmeyecek. Niye gelmeyecek? Ee, şimdi yatırım dediğimiz şeyden bir Türkiye'ye borç verenler anlaşılır. Yani Türkiye'ye borç vermek için gelenler anlaşılabilir. Bunların bir kısmı sıcak paradır. Yani girer çıkar, girer çıkar. Bunların bir kısmı böyle çok yüksek riskli işler yapan, yani vurkaç yapan fonlardır. Fakat onlar da vurkaç yapmak her zaman tehlikelidir. Vurursun da kaçamayabilirsin. Onu bildikleri için çok böyle ihtiyatlı hareket ederler.
Evet.
İkincisi, bir de ülkeye ciddi ciddi girip doğrudan yatırım yapanlar vardır. E, bir ülkeye doğrudan yatırım yapabilmen için o ülkenin böyle on yılını, yirmi yılını, otuz yılını öngörebilmen lazım. O ülkenin önce hukukuna, sonra yönetimine, siyasetine güvenmen lazım.
Evet.
E, memlekette e, yargı birbirine düşmüş. Bir memleketin en üst mahkemesi olan Anayasa Mahkemesi'nin verdiği hüküm uygulanmıyor. Hani diyorlar ya işte efendim ikisi de yüksek mahkeme falan, yok kardeşim, Anayasa Mahkemesi'nin hükümleri kesindir. Anayasa hükümü, Mahkemesi'nin hükümleri herkesi bağlar. Seni, beni, Recep Bey'i, Yargıtay üyelerine. Yani bu, bu anayasamızda çok açık. Sen anayasayı ve Anayasa Mahkemesi'nin hükümlerini uygulamazsan kimse o ülkeye gelip o ülkeye güvenip yatırım yapmaz Ebru.
Yani C D S
Bırakın yatırım yapmayı, olanlar mevcut olanlar kaçıyor işte yani o kadar.
kaçarak tabii. Yani e, Can Atalay'ın başına bu geliyorsa yarın benim başıma ne gelebilir?
Evet.
Yani e, biri benden hoşlanmazsa işte aynı duruma ben de düşebilirim korkusu olur. E, o yüzden diyorum ya, geçen gün de söylemiştim, Can, e, Mehmet Şimşek'e sırtından hançerliyor bu tip kararlar. Mehmet e, Şimşek dolaşıyor, para bulmaya, yatırımcı çekmeye uğraşıyor ama e, karşısına hep bunlar çıkıyor. E, o yüzden e, sıkıntılı.
Evet. Diyelim o zaman bugün de böyle noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.